Merhaba arkadaşlar. Şimdi product ekleme işlemlerini yapacağız. Bunun için A P I Layer katmanı içerisinde bulunan Controllers'ta bulunan Product Controller'ımıza geliyoruz. Ekleme işlemlerinde H T T P post attribute'ini kullanıyorduk ve bir parametre üretmemiz gerekiyor. Bu parametremizi üretirken yine D T O katmanından yararlanacağız. Neden D T O'dan yararlanacağız? Entity Layer katmanı ile sunucu katmanı arasında minimalize etmek için. Yani ara bir katman yapmak için D T O katmanını kullanacağız. Bu sayede fazla veri yüklemesini engellemiş olacağız. D T O'ya gelelim. D T O katmanında yine bir klasör oluşturacağız. Klasörümüzü product isminde oluşturalım. Sonra içerisine sınıfımızı oluşturacağız. Başlayalım. D T O'nun üzerine tıklıyoruz. Add diyoruz. Buradan New Folder seçeneğini seçiyoruz ve klasörümüze bir isim veriyoruz. İsmi Product D T Os olsun. Ardından Product D T Os'umuzun içerisinden bir sınıf oluşturalım. Product D T O'muza geliyoruz. Add diyoruz. Class seçeneğini seçiyoruz ve sınıfımıza bir isim veriyoruz. Sınıfımızın ismi Add Product D T O olsun. Erişim belirleyicimizi public yaptık ve şimdi içerisine property'lerimizi belirleyeceğiz. Hangi property'lerimizi, yani hangi sütunlarımızı kullanacağımızı belirleyelim. Onun için product tablosuna bir gidelim. Product tablomuz nerede yer alıyordu? Entity Layer'ın içerisinde bulunan Concrete'in içerisindeydi. Buradan Product'a geliyoruz. Product'ımızın içerisindeki buradaki kodların tamamını C T R L C ile seçelim ve C T R L V ile buraya yapıştıralım. İhtiyacımız olmayanları sileceğiz. I D'yi, burada yer alan I D'yi ve şuradaki kategoriden kategori property'mizi silelim. Buna ihtiyacımız yok. Sadece bunlara ihtiyacımız var. Ve bu sayede bu property'lerle işlem yapacağız. Diğer property'lerimizi kullanmamış olacağız. D T O'nun temel mantığı bu zaten. Şimdi product control'umuza tekrar geri dönelim. Artık add product D T O sınıfından add product D T O parametresini üretebiliriz. Burada bir product nesnemizi ürettik. Ardından kullanacağımız property'lerin burada değiştirme, mapleme işlemini yapacağız. Mesela add product D T O'nun içerisinde bed, mesela yatak odası sayısı bed count'u bed count adında bir değişkene atadık. Buradan gelen değeri bed, bedroom count'tan gelen değeri bedroom count'a atadık. Bu sayede mapleme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi ekleme işlemini yapacağız. Ekleme işlemini nasıl yapacağız? Insert komutuyla yapacağız. T insert'tü bizim C R U D'umuzun işi adı. Burada kullanacağımız sınıfımız product sınıfı olacağı için product'ımızı belirttik. Nesnemiz ise daha önce oluşturduğumuz file'ımızın ismi neydi? Şöyle açalım yukarıda. İlk başta tanımlamıştık controller kısmında. File'ımız alt product service'ti. Şimdi file'ımızı da burada belirtelim. Sonra da return edelim.
Şimdi projemizi buradan bir ayağa kaldıralım. C T R L F N F beş tuşuyla projemizi ayağa kaldırdığımızda, try out dediğimizde post kısmında I P Product'ın Product'ın içerisinde bulunan I P Product'ın post kısmında try out dedikten sonra karşımıza şöyle bir ekran çıkacak. Burada düzenlemeleri yapabilirsiniz. Çeşitli veri girişleri için. Sonra execute ettiğimizde eğer iki yüz verisini bize gönderiyorsa, kod olarak iki yüz gönderiyorsa başarılı bir şekilde gerçekleştiğini görmüş oluruz. Evet, başarılı bir şekilde ekleme işlemini gerçekleştirdik.